Bugün Yükselen Oyuncu kanalımıza hoş geldiniz.
Hangi bölümde? Evet.
Bugün Supraland'in on beşinci bölümündeyiz. Bak.
Arkadaşlar bizden Yeşilay istemişti. Yeşilay'ın bir tanesini aldık.
Ee, evet. İkincisini bulacağız.
İkincisini bulmaya çalışacağız.
Evet. Bu, bunun yerini unuttum. Bir de burada bir tane kırmızı ay var. Onu alalım.
Alalım. Kırmızı aydan kaç tane var toplamda Serhat? Hepsini sen toplayabildin mi?
Ee, bir tanesi için şu, şunun var ya, şunun var ya, şunun şeyi kırması gerek.
Beş tane mi var? Ha.
Ne derler ona? Ger e, metallere kırması.
Metaller kırılıyor mu ki?
Evet, bundan. Çok şey olması gerek ama bence bulmayalım ya.
Yok, bulmayalım zaten. Ben sana geçen sef geçen kendi oyunlarında söylüyorum.
Kesin yani.
Geçtin kendi oyunlarında.
Dur dur. Tamam, şimdi bizim ne?
Tamam hadi konsantre olalım biz.
E, kırmızı ayı, ay kırmızı diyorum.
Yeşil ay.
Yeşil ay. Heh, tamam. Hatırlatayım, bulmamız gerek. Unuttum yerini.
Arıyoruz arkadaşlar.
Evet, arıyoruz. Nerede olabilir? Sandık bulucusu keşke alsaydık da bip bip derdi.
Ama daha var ki ondan almamız ya.
Buradaki giz.
Sandık bulucu alabilmen için birazcık dövüşlere katılman lazım ki altın çok çıksın.
Hmm.
Bu
Bu arada altlardaydı hatırladığıma göre. Bundan aldık eşyaları.
ipucu veren birisi yok mu bize?
Yok.
Böyle şey mi olur Serhat? İpucu vermeden nasıl bulacağız? Üç tane altın düşüyor oğlum birinden. Bence bunları hakla da sandık bulucuyu alırdım.
Kendi kendine e, kaktüse takılmış olmalı. Ha canım full.
Bizi ilgilendirmiyor diyorsun onlar.
<gasps> Buldum, yerini hatırladım.
Buldun mu? Ama şu, şu seni rahatsız edecek gibi.
Ya. Bunlar benim de... McCaffin'i mi itti? Okla McCaffin'i ateşimi itti.
<laughs> Ate ateşini imha etti Serhat havada.
Yok artık. Şura, şuranın işiydi.
Buranın içinde mi? Ha, buradan şeyi mi sokacaksın topu içeri?
Bak orada bir şey var.
Evet.
Burada bir delikten sokacaktık. Hayır, kenarında mıydı? Öyle bir yerden sokacaktık.
Tamam. Topun girebileceği bir delik arayacağız yani.
Evet. Bu evin etrafında vardı.
Ha şuralardan olabilir gibi Serhat. Evimin etrafını güzelce dolaş. Aa yok.
Evet, dolaşalım. Bak bura, buranın yanındaki şeymiş. Uy, uçuk kemerimi kapatayım da böyle şeyler olmasın.
Hmm, Serhat vardır illa ki. Çok hızlı gitti. Ha şurası şurası bak işte şurası Serhat.
Ha, dur dur odaklanamadım.
Ha savaşıyormuş o. Gel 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 bak şurası.
Evet. Hoppa.
Evet.
Evet. Hadi bakalım volkanlara geri dönelim.
Ama şu yeşil ayı isteyen adam yanına gitmeyecek miyiz?
Evet, ora o volkanlarda.
Ya Volkanlarda mı? E, geliyor arkandan.
Ben ben kaçacağım ya.
Onu adamı öldürsene.
O da o kadar alt o kadar altın vermiyor ki.
Ya Serhat çok barışçıl bir adamsın.
Alt tarafı bu kadar altın verdi bak, yetmiyor.
Hayır peşimizden gelmesin diye diyorum.
Sanki iki yüz altın veriyor da tamam vermiyormuşuz.
Altın için demedim oğlum.
Ne?
Peşimizden gelmesin diye söyledim.
He, yani rahatsız mı oldun?
Evet.
Ben de para için sandım.
Hayır. Para için artık önemli değil. Sandık bulucuya ihtiyacımız yok.
Boom. Nasıl şey hareketi yaptım? Dönerek.
Kestirme yok mu burada? Yürüyerek mi gidiyoruz volkanlara?
Yok, kestirme var ama burada var.
Ha buradan var kestirme.
Şurada.
Şu can çıkarsa can ama gerçi ölsen de bir şey olmaz ya. Bu.
Boom. İhi. Mavi köy.
Etrafı izleyerek gidiyoruz.
Varil. Altınlar.
Evet.
Bu. Bak üç ay lazım ama.
Üç yeşil.
Bak burada bir tane de ayımız var, gördün mü? Ve bu ve bu.
Evet, evet. Üç yeşil ayı da oraya koyduk.
Ve bum.
Ne oldu?
A şey oldu ve kapı açıldı.
He. Kapıyı açtırdı bize. Şimdi volkanda su probleminin kaynağını bul diyor Serhat.
On. Evet, şurayı hemencik açalım. Şimdi burada da kırmızı lazım. Bak bunu McCaffin'le ateş, ate, dur.
Arkadaşlar. Aa.
Ateş ederek kırmızı yaptım, gördün mü? Dur. Bak.
Ee,
Böyle yapacağız. Şimdi burada da şey yapmamız gerek.
mor.
Mor. Mor için de şunu şöyle ateş etmemiz gerek ama ben bunu yapmıyorum. Böyle ateş edip boyayacağız. Dur göz.
Ha, anladım.
Böyle ateş edince mor oluyor. Dur şuradan. Ama ben bunu hiç böyle yapmıyorum.
Evet. Nasıl yapıyorsun?
Nasıl yapıyorum söyleyeyim mi? Bence böyle yapın.
He.
Daha kolay.
Daha mantıklı ve daha kolay oluyor.
Evet, daha kolay.
Evet. Arkadaşlar, Serhat'ın dediğine göre final bölümü bir sonraki bölüm mü olacak, bu bölümü? Bir sonra bir sonraki bölüm final olacak arkadaşlar.
Evet, bir sonraki bölüm.
Sona geldik yani.
Evet, sonlardayız.
Evet. Geçmedi.
Ah be. Hadi bir tane daha Supra Ball ver.
Biraz açıl atman lazım. Yukarı kaldır birazcık. Heh.
Geçti bile.
Ha, bunu çalıştırdı. Lavın karşısına geçebilmemiz için. Güzel.
Düşmanları yenebilir misin?
Yenerim. Şuradan canımı tazele ama. Bir dakika. Şurada bir can tazeleme var.
Tamam, tamam hepsini bir adım yapacağım. Bir adım.
Bir adım.
Galiba bir adım. Neyse boş ver, hadi savaş.
McCaffrey silahını al. İki. Nerede? Önümde mi direkt düşmanlar?
Arkanda. Suda yuvarlandı Volkan. Orada orada ateş ediyor.
Oo. Nerede?
Orada orada. Orada nerede var? Orada on beş canlı var. Orada altmış canlı var. Volkan'ın yanı oluyor. Onlar sıkıntılı. Su sesleri çıkıyor senden ve Volkan'dan.
Aa.
Sen tepinemiyor musun?
Dur dur bitirdim işlerini.
C T R L'e bas bak. Ben zıplayıp...
Bitti galiba.
Evet bitti bitti. Ben yukarı zıplayıp tepinmeyi öğretecektim de. Boş ver.
Serhat tepinmeyle benim işim yok ya. Aa, bir can var, bir can var Serhat.
Öldürdüm onu.
<laughs>
Öldürdüm daha demin.
Tamam.
Te
Volkanın su problemi kaynağını bulacağız arkadaşlar. Bize görevimiz bu. Serhat bayağı altınımız oldu ama.
Bu arada burası, burası son ikinci yer.
Sandık bulucu bunu alabiliriz. Tamam.
Buradaki bulmacayı çözeyim.
Evet. Yine boyama makinemiz var burada.
Evet, hemencik bulmacayı çözmek için yukarı çıkmamız gerek.
Anladığım kadarıyla. Burayı bağlayacaksın birbirine. O tahta değil ama. Heh.
Şurada tahta var. Dur. Bir an ne oldu? Heh. Abi ben yavaş mı giderim? He, normal ısmış. Boom. Sen.
Yukarı çıktık.
Ya, Az. Şimdi buraya bizim beyaz lazım.
He, buradan bir şey. Beyaz.
Beyaz lazım. Biz beyaz için bir, bir yerlerde mekanizma yapacağız. Bekle. O mekanizmayı şey, şuraya geçeyim de ben de. Halledeyim. Şunu.
Yaktı kartonu Serhat.
And şunu yaktım. Ay dur, olmadı olmadı.
Kartonları yakıyor. Bir tane daha yaktın orada. He, yakamadım.
Evet. Yakamazsam da yakamadım. Onu diğerinle yakacağız. Şunu yakacağız bundan.
Yandı galiba. Yanmadı mı?
Yan, aa yanmış.
Yandı yandı.
Oo, iyi zamanlamaydı, tutturmaydı. Tamam. Şimdi
Orada bir tane daha var. Orada yakmıyor musun?
burada beyaz çiçekler var tabii. Şimdi nerede karton var? Hiçbir yerde karton yok ki.
Kalmadı mı karton daha?
Evet. Ay yanlış mı izah dedim? Evet.
Arkadaşlar Serhat bir şeyler yapıyor ya. He, şey yapman lazım.
Aşağı. Evet. Oluyor mu?
Olmaz.
Olmuyor. Şöyle and şöyle. Evet.
Oldu mu?
Tamam. Oldu oldu. İlk. Bak buraya bunu koyacağım. Tamam mı? Şimdi buraya basacağım güç küpüyle birlikte. Buraya açılacak ağırlık olarak. Sonra, sonra buradan dur. Bunu açacağım ki şey olsun. Ee, bu itecek bunu ve bam.
He, sen de içeri gireceksin.
Ve beyaz çiçekler. Kendimizi de beyaza boyayacağız.
Kendimizi de mi boyamamız lazım?
Evet.
Neden?
Çünkü oradan geçeceğiz. Çünkü e, bunu geçirmek için ben uğraşmayacağım yani. Direkt kendimizi boyayalım. Uy. Dur. Azıcık atalım. İyi ki burayı bozmamışım. Bum. Tamam.
Hmm. Çok güzel.
Hadi bakalım burayı açalım şimdi. Aa, oraya atıyordu. Ben hiç hatırlamayacağım. Aa, hatırlamıyorum. Ben kırmızıya boyayalım da kendimizi, kendimizi böyle kalayalım. Ben beyaz olmayı sevmiyorum.
<laughs>
Beyaz olunca bir garip. Dur oraya şey koydum mu? Koymamışım.
Koydun. Koymadın. Koymamışsın.
Koymamışım, koymamışım. Hemen.
Arkadaşlar Serhat bayağı karışık bir problem yaptı burada resmen.
Evet ben e, beyaz.
Siz videoyu seyredip anlarsınız. Anlatması bile uzun.
Ben e, kırmızı olmayı sevdiğim için beyaz.
Yok yok, ben genel şeyi söyledim. Oradan geçmek için yaptığın hareketleri söyledim.
Hmm.
Ama git tuttu mu? Tuttu.
Evet bak kırmızı artık yine kırmızıyı.
Evet, kırmızı. Şimdi karşıya nasıl geçeceğiz?
Tamam bunu. Dur ben şunu alayım.
Ha, bu mu geçiriyor bizi?
Dur dur yanlış yaptım dur. Yanlışlıkla buraya geldim.
Geliyor.
Şuraya zıplasam. Gizli bölge var mı? Aa şey biraz havada gibi oldum da. Orayı yer sanmadı oyun. Bazen öyle takılıyor orayı yer sanmıyor oyun. Öyle bir şey oluyor.
Olabilir.
Evet, tutturdum.
Evet, tutturdu.
Düşman yok.
Buradan mı giriyoruz normalde peki Serhat?
Evet, normalde buradan giriyoruz.
Ha, tamam. Ben gizli bölge gibi zannettim burayı. Son bölümde miyiz artık?
Son yi bu, bu burayı bitirince final yerine geleceğiz.
Tamam. Burayı bitirdikten sonra
Orada düşmanlar var. Düşmanları halledersen.
hallettim. Kenara çık.
Tamam tamam. Tata orada bir tane daha var.
Süpersin Serhat.
Konuşamadım. Dur. Şuna bu ne? Şey uyandı oradaki. Oradaki uyandı, evet. Uyandı. Ve bu.
Güzel. Çok güzel öldürdün bak.
Orada bir şey düşman var.
Temiz.
Bak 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 bak.
Bir tane düşman var.
Üç yüzlü.
Bayağı fazlalar. Serhat yine içlerine daldı. Malkoçoğlu şeklinde. Altından umurunda bile değil Serhat'ın.
Evet, umurumda bile değil altınlar. Neyse alayım da.
<laughs> Oğlum ben yerde durunca dayanamıyorum böyle.
Ben mi güç küpü? Meşmur mu güç küpü? Ah, tamam, Supra aldım.
Oo.
Şimdi bu, şimdi şuradaki bulmacayı anlatırım. Onun içindeki. Tamam, tepinerek öldüm. O içerideki bulmaca. İçerideki bulmacayı anlatayım mı? Onun için e, burayı kapatmamız da gerek.
Anlat.
Dur. Dur, oradan Supra Ball alacağız. İlk oradan.
Supra Ball lazım mı bize?
Hayır, lazım değil. Orayı kapatmamız gerek. <gasps> Tamam tamam. Sakinleş.
Ne yaptın Serhat?
Onlar gitti. Oradan kapattım ve buraya ışınlandım. Burayı kapatmamız gerek.
Tamam da kapatmamız mı gerek?
Evet. Bir şeyler yapacağız bak.
Neden kapatmazsak ne oluyor?
Bir şeyler yapacağız.
Rahat rahat bir şey yapamıyor muyuz?
Bir, e, bulmacayı çözemiyoruz. Bak burada biz geçemiyoruz.
Peki sen onları...
Sadece buradan güç küpü geçebiliyor. Bak sadece oradan güç küpü geçebiliyor ve oraya gideceğimiz yere geçiyor. Tabii buraya güç küpü geçirip bak böyle şey yapabiliyoruz.
Ha, biz geçemiyoruz orada. Tamam. Ha, kapı o yüzden kapanması lazım.
Bak burada bizim suprabolumuzu aldılar, fark ettin mi?
Hmm.
Suprabolumuz gitti. Oyunda öyle bir şeyler var. Yani alıyorlar. Şu güç küpü yok edeceğim.
Kapının kapanmasını şey yapmışım Serhat ya.
Tam Bay Mace, Mayhis var ya.
Mesih. Evet.
Mesih. Ya ben onun Bay Mace desem.
Evet. Tamam, önemli değil. Geldi buraya.
Bak.
Nasıl da koşuyor böyle tatlı tatlı.
Kaşıyor.
Bu da mor.
Evet, o da mor. Buna herkes mavi, maviler mavi, e, kırmızılar kırmızı olduğunu sanıyor. Ama aslında mor bu.
Hmm, ne kadar saçma.
Kendi rengini sanıyor.
Neden hızlı koşma yok ya?
Ya bu şeyleri atlama kısmı olsaymış güzelmiş.
Hadi kaçma.
Bize nasihat mı verecek şimdi Serhat?
Ben pekala beni yakaladın.
Dolandırıcı mı yoksa?
Pekala beni yakaladın. Buraya gelmek nasıl başardı? O babam tüm bulmacaları yaptı. Böylece beni hiç kimse bulamayacaktı.
Bunun babası mı yapmış bulmacaları?
Hı hı.
Mor, morlarına
Hepsini. Hı hı. Mor kristallerin başı. Ne dedi? Neyse o geç okundu. Buranın tatlı geri...
takıntılı gerizekalılara bir ilgim olsun istemiyorum. Bana Bay Mesih derler.
Hı? Tepinemiyoruz. Çünkü zıplayamıyoruz ya.
Hiçbir şey yapamıyoruz ki.
Eğilebiliyoruz. Ama eğilebiliyoruz. Yürüyüp sağ sol falan gidebiliyoruz. Konuşabiliyoruz bak. Nasıl gördüğünde bir şey diyorlar.
Tamam hadi ya. Biraz hızlı gitsin artık.
Biraz hızlı git de şuralar açılsın.
Serhat sonraki bölüm final bölümü.
Evet bak final bölümü o ileri ve şuradaki düşmanları yenmeni, yenmeni istiyorum da sen de biraz hızlı gel ya. Lütfen.
Bu bize bir şey mi söyleyecek Serhat? Çok önemli bir şey söyleyecek mi?
Hayır sadece ilgileri bilimsel ne diyorsun ya? Hadi ilerle.
Hadi bizi bıraksın artık ya.
Tamam ha tamam. Ay nereye geldi?
Nereye gitti?
Heh, burada.
Kayboldu galiba.
Tamam buradan gideceğiz.
Bıraktı mı bizi artık?
Yo burada. Geliyor. Hmm. Tamam.
Heh, bıraktı.
Şu final yere ve şuradaki şeyleri yenebilir misin benim için?
Ha. Şey mi var? Volkan. Neymiş bana?
Wow! yüz bin volkan çarpı.
Arkadaşlar buraya sıçmış birisi.
Evet kaka yapmış. O düğmeye bas.
Bu düğmeye basınca mı gelecekler?
Evet. Ve
Ha. Bu neydi ya?
havada C T R L'ye bas. Yakınlaşınca havada C T R L'ye bas, tamam mı? Tepinir. Havada C T R L'ye bassan tepinir.
Serhat bu çok sıkıntılı. Dur dur hiçbir şey yapamam şu anda. Dur. Yarım canlıydık zaten de. Bayağı sıkıntılıymış. Döne döne geliyor üstüme.
Ben, bu tür yapamazsam ben deneyeyim mi şimdilik?
Tamam. Nerede?
Ay arkanda. Yanına yaklaşınca Space ve C T R L. Şey oradalar oradalar.
Neredeler? Oo, sıkıştırdı beni.
Sen tepinemiyorsun. Evet tepindi.
Tepinse ne oluyor?
Tepindi. Tepindi.
Tepinerim de. Tepinmek iyi bir şey mi ki Serhat?
Ben hep tepiniyorum. Veya sağ sol ateş ederim. Veya siper kaçarım veya siper yaparım. Ama çok az siper yaparım ben.
Oo, al.
Tam sıra bende.
Arkadaşlar zormuş burası. Aslında mantığını şimdi çözmüştüm.
Ne mantık?
Yanlış yere koşmuştuk. Sen sana göre değil, uzaktan oynama mantığıydı. Sen yap bakalım Serhat. Sen tepinmeyle belki daha kolay halledeceksin bunu.
Ay nerede? Bu kadar güç küpü koydum.
Bu saldırıları çok tehlikeli işte. <laughs> Bence tepinmek çok işe yaramayacak. Arkadaşlar sırayla deniyoruz. Serhat'la. Serhat.
İnşallah bu arada birini öldürdün ya. He, tekrar iki tane gelmiyor. Bekle güç küpünü bir yere koy da. Ben oraya güç küpü bastım. Ah öldürememişim. Neden yakınına gelince tepinmiyorsun?
Dur tepineceğim şimdi.
Ben olsam yakınına gelince direkten tepinebilirim.
Ben uzak saldırıya geçiş yapmaya çalışıyorum Serhat.
Ben yakına gelince diyerim. Uzak saldırı yaparım da.
Kaçmam lazım sürekli.
Ha, onlar yakına gelince. Hadi onu öldür lütfen. Onu öldürürsen her şey evet.
Şimdi zaten daha kolay hallederim gibime geliyor.
Evet. Öldürsen bile iki değil bir tane çıkabilir yani.
Aa.
Hadi sıra bende. Ben yenerim onu.
<laughs> Ne attı kafama geldi bir şeyler ya.
Ee, onların attım bekle yanlış oradan gidiyorum. Uy buraya bile para var. Dur ben bu paraları toparlayayım da.
Her yere para saçılmış. Aynen. Zaten son bitti para toplaman zaten. İki tane daha para alabilirsin.
Aa bak şeyi alabiliriz sandık bulucunu.
Evet. Sandık bulucu.
Bu arada oyun bitiyor ya, oyun oyun bitince de biz sandık bulucuyu alalım bence. Aa full.
Tamam sen al. Sen devam edersin birazcık daha oyunu Serhat.
Bence de en son sandık
Arkadaşlar bunlar zor ama bir şekilde böyle uğraşa uğraşa geçeceksiniz. Çok da şey değil yani, sorun değil. Biz de tekte zaten geçemedik gördüğünüz gibi.
gerçek yakın ım, saldırıda işe yaramıyormuş.
Çok da profesyonel dövüşemiyoruz.
Onu öğrendim.
Evet. Geçeyim mi Serhat?
Bak onu öğrendim. Yakın saldırı yapmayacağızmış.
Bunlar çünkü Serhat yakında gerçekten işe yarayacak adamlar değil. Çok tehlikeli adamlar.
Ay.
Aa!
Dur. Uçuş kemeri kapatacağım diye haritaya bastım.
Bir de yer değiştiriyor.
Yanına gelince vuruyorlar. Ve sen erken patlatıyorsun.
Evet işte çünkü bir şey atacak diye en iyisi tutturmak.
Bu arada o at, at, attıklarını atarak yok edebilirsin.
Gerek yok ben. Aa.
Gördün mü? Gerek varmış.
Hayır ben kaçmaya yöneliyordum hep.
Hiçbiri vurmadı mı? Vurdu.
Ses çok değişik gelmiyor mu? Eh, diye canım sazanınca.
E tabi. Öldü artık ya. İşte bu. Çok şükür.
Ay.
Osuran et torbasını öldürür.
Dur bak zafer sesi gelmişti daha demin.
Evet duydum. Serhat buradan girdi. Osuran et torbasını öldürmeden önce Serhat burada bitirelim bugünlük.
Aa, final bölümü yarın mı?
Final bölümünü evet.
Ay ya bu diğer video mu?
Bundan sonra çekelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Kanalımıza abone, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Güle güle.
Güle güle.